Herkese günaydınlar. Ben Bora Öztürk. Bugün on altı Mart Salı günü birazcık daha hareketli günlere arstık, as, ars, baştan alıyorum. <laughs> Bugün on altı Mart Salı günü biraz daha hareketli günlere aslında giriş yapıyoruz ve bugün itibariyle önemli veri beklentilerimiz mevcut. Yarından itibaren aynı şekilde haftayı yoğun bir takvim günü bekliyor diyebiliriz ve şöyle bir hemen takvimimize bakacak olursak. Bugüne ait önemli haberlerimizi de filtreleyelim. Evet, bugün saat on üçte Euro bölgesinden Z E V ekonomik hissiyatı verisi gerçekleşecek, e, açıklaması gelecek ve daha önceki açıklamaya göre beklenti bir tık yüksek olarak bekleniyor. Tabii ki DAX'ta özellikle hareketliliğe sebep olacak, olabilecek bir haber verisi tabii ki Euro bazlı paritelerde de aynı oranda. Ve hemen ardından on beş otuzda dolar tarafından beklenen önemli iki tane haberimiz gelecek ve daha önceki açıklamalara göre aslında düşük bir beklenti içerisinde. Evet, şimdi gelelim gündemden önemli bazı haberleri incelemeye. Tahvil getirileri. Bunu e, iki haftadır dile getirmiştik. Dolar tarafındaki, yani özellikle e, tahvildeki faiz getirilerinin yüksekliğinden dolayı aslında e, konuşmalarımız olmuştu. Enflasyona etkisi, ekonomiyi riske atacağıyla alakalı görüşmeler gerçekleşmişti ve şu an itibariyle tahvil getirileri çekiliyor, hisseler yükselişte haber başlığımız. İçeriğine bakacak olursak küresel piyasalarda haftanın en önemli gündem maddesi olan F E D toplantısı öncesinde tahvil getirileri sahneden çekilirken hisse senedi piyasaları yeniden başlıklara, başlıklarda öne çıkıyor. Ee, bu hafta olacak olan F E D toplantısı da tabii piyasanın gözleri, çünkü hem e, faizle alakalı da beklentiler açıklanacak. Ekonominin geri kalanında neye ve nasıl davranıldığıyla alakalı planlamaları da içerdiğinden dolayı bu haber sonrasında, bu toplantı sonrasında önemli hareketli, hareketlilikler olmasını bekliyoruz. Özellikle petrol, altın ve dolar bazlı paritelerde volatilitenin artacağını söyleyebiliriz. Çarşamba günü açıklanacak F E D üyelerinin vereceği faiz kararı kadar üyelerin faiz patikası tahminlerini de yatırımcıların radarında olacak. En son Aralık ayında tahminlerini açıklayan F E D üyelerinin faizlerin med- medyan olarak iki bin yirmi üç sonuna kadar sıfıra yakın tutulması bekleniyordu. Ancak piyasadaki fiyatlamalar giderek artan oranda F E D tahminlerinden kopukluk gösteriyor. Bunun da asıl sebebi aslında tahvil getirilerindeki yükseklik ve bundan dolayı bir erken faiz arttırımı sürprizi de olabilir.
Evet, altın piyasası güvercin Fed sürecek diyor. Altın yatırımcıları Fed'in güvercin duruşunu korumasını beklerken altın hafta başından beri kazançlarını koruyor. Gram altın ise dolar T L'deki karışık seyirle küresel altın fiyatlarını takip ediyor. Özellikle grafiklerimizden de ons grafiğimizi, ons fiyatlarını incelemeye devam edeceğiz ve Fed'in güvercin duruşunu korumasını beklediğini belirten Moya, A B D hazine tahvili faizleri hala yüksek ve beklentiler Fed'in elinin yakında zorlaşacağını işaret ediyor. Altın çarşamba günü günkü karardan sonra bin yedi yüz elli doları dolara yükselebilir dedi diye haberimiz. Ve gelelim petrole. Petrolde o kadar seri değişiyor ki işler bu aralarda, özellikle son günlerde. Petrolde düşüş sürüyor başlığı sanki uzun süredir bir düşüş varmışçasına. Çünkü dün itibariyle de yükselişin hala devam edeceğiyle alakalı açıklamalar geliyordu. Büyük bir e, karmaşa mevcut petrolde. Bu artık belli. Ve petrol fiyatları piyasalardaki yakın dönem fiyatlaması, fiyatlama yapısının zayıflaması ve güçlü dolar ile birlikte varil başına altmış beş doların altına geriledi. Evet ve fiyatlardaki zayıflamaya rağmen talep tarafında pozitif toparlanma görünümüne, görünümüne dair işaretler var. A B D'de koronavirüs salgını geçen hafta salgının başından bu yana en yavaş yükselişini yaşarken perakende benzin satışları geçen senenin sadece yüzde bir altında. Diyelim ve teknik grafiklerimizi incelemeye başlıyoruz ve euro dolarla incelememize başlayalım. Bu bölgeyi zaten bu çizimleri de aslında uzun süredir hatırlıyor olmamız lazım. Çünkü beklentimiz doğrultusunda olabilecek bir senaryoya karşılık hem günlük hem de dört saatlik grafikten takibimizi sürdürmeye devam ediyoruz. bir nokta on dokuz altmış beş, bir nokta on dokuz on beş bölgesi üzerinde kapanış yapmış olsa da tek bir ufak kapanışla bu bölgeyi e, geride bırakamayacağını söyleyebiliriz. Çünkü hem önemli bir destek bölgesiydi, direnç olarak dönüştü ve şu anda da dört saatlik yatay direnç hattı üzerinde fiyatlamanın olduğunu görsek de önemli direnç bölgesinden tekrar baskı alarak geri çekildiğini görebiliyoruz. Ve şu an bir sıkışma durumunda bir nokta on dokuz on beş, bir nokta on dokuz sıfır beş bölgesi üzerinde tekrar yükseliş başlamasına karşı takip edebileceğimiz bir nokta on dokuz doksan bir bölgesi olacaktır. Tabii bunun tam tersi durum, bu sıkışmanın eğer destek bölgesi altında hareketi devam edecek olursa yeni bir impuls hareketine kadar gitme potansiyelinin olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle dört saatlik kapanış bölge altında takip etmemiz gerekecek ve euro dolardan sonra gelelim sterlin dolar paritesine. Sterlin dolarda buradaki dört saatlik beklentimizi dün itibariyle de dile getirmiştik aslında. Her ne kadar yatay direnç hattı üzerinde yükselişler gerçekleşmiş olsa da önemli bir sıkışma bölgesinden tekrar tepki alarak yönünü aşağıya çevirdi ve destek bölgesini şu an kırıldığını ve satış baskısıyla paritenin aşağı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. bir nokta otuz sekiz otuz dokuz bölgesi altında eğer dört saatlik bir kapanış gerçekleşecek olursa fiyat hem saatlik grafikten de aslında yeni bir direnç hattı kendisine oluşturmuş olacak ve bu hareketi her yeni hareketle birlikte, yeni kapanışla birlikte devam ettiriyor. Bu da satış baskısının ciddi oranda e, sterlin üzerinde olduğunu gösteriyor. Ve gelelim U S D Japon yeni. Günlük olarak önemli bir bölgede olduğumuzu zaten dile getirmiştik ve bu hafta dolar tarafından beklenti dahilinde olan veri açıklamaları ve F E D toplantısı burada da aslında hareketliliğe sebep olacak gibi görünüyor. Çünkü burada bir durum şu an e, her ne kadar yükselişler gelmiş olsa da çok cüz, e, cüzi demek olmaz ama çok küçük hacimlerle yolunu tamamlamaya çalışıyor ve son dört saatlik grafiğe bakacak olursak bir destek bölgesinde sıkışıp tekrar yukarı yönlü hareketini sürdürebilir demiştik ve bununla birlikte yüz dokuz sekiz yüz elli seviyesini hedef göstermiştik. Ancak bu bölge günlükte önemli bir direnç bölgesi olduğu için yüz dokuz seksen beş üzerinde hareketin daha da hızlanabileceğini söyleyebiliriz. Ve gelelim dolar T L'ye. Evet, dolar T L hem günlük hem dört saatlik grafikten takibimiz sürüyor ve yükselişe karşı yedi yetmiş sekizi takip ettikten sonra artık dört saatlik zaman diliminde bu bölgedeki geri çekilmeyle birlikte yatay destek hattını takip etmeye devam ediyoruz. yedi kırk yedi yedi elli dört önemli bir destek bölgesiydi ve şu an itibariyle e, potansiyel bir omuz baş omuz yapısına e, dönüşme ihtimaline karşı yedi kırk yedi bölgesi altında hacimli bir dört saatlik kapanış gerçekleşmesini bekliyoruz. Tabii ki böyle bir gerçekleşecek bir kapanış olacak olursa yapının teknik olarak hedefi yedi nokta on seviyesi. Tabii hemen öncesinde yedi yirmi dokuz ve yedi yirmi üç olarak bir diğer önemli destek bölgemiz bulunuyor. Bölge üzerinde yükselişler devam edecek olursa yükselişe karşı yedi yetmiş üç takip etmemiz gereken seviye olacaktır ve yedi yetmiş üçte teknik olarak bir düzeltme yapması muhtemel. <coughs> Bölgenin üzerinde kaldığı sürece tabii ki bu senaryo gerçekleşecek. Eğer tekrar yedi kırk yedi altında bir hareket gerçekleşecek olursa mevcut bu yükselişe karşı olan senaryomuzda geçerliliğini yitirecektir. Dolar T L'den sonra şöyle bir dax grafiğimizi inceleyelim. dax grafiğimizi hem günlük hem de dört saatlik, hatta bir de bir saatlik grafiğe de indik. Oradan da kontrol ediyoruz. Ancak şöyle bir şey söyleyebiliriz ki bu çizimi zaten uzun süredir, hatta haftalardır takip ediyoruz ve bir yükselen üçgen hareketi aktif olduktan sonra teknik olarak hedefinin on dört bin dokuz yüz altmış iki olduğunu dile getirmiştik ki bu seviyede de tam bir düzeltme yapmasına uygun bir yapı tamamlanacak. O yüzden günlük olarak bölge üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, ancak dört saatlik grafiğe bakacak olursak dört saatlik grafikte bir, hatta bu bölgeyi saatlikte incelersek daha sağlıklı olur.
Bir ending channel sonrası yükseliş kanalı dışında hareket, ardından tekrar bir test ve çok güzel bir dönüş mumunu direnç bölgesinden vererek aslında ulaşması gereken ilk bölgeye kadar ulaştı. Hatta yeni bir dip nokta yapmış olduğunu görebiliyoruz. Saatlik grafikte kısa vade on dört bin beş yüz doksan yedi üzerinde hareket alımları hızlandıracaktır. Ancak bölgenin altında kaldığı sürece tekrar yapının teknik olarak hedefi olarak on dört bin üç yüz altmış sekizi takip edebiliriz ki bugün e, Z E V ekonomik hissiyatı verisi açıklanacak. Onunla birlikte hareketlilik olması muhtemel diyebiliriz. Ve gelelim ons grafiğimize. dört saatlik ve günlük grafikten takibimiz devam ediyor ve bu bölgenin altında kaldığı sürece satış baskısının gerçekleşeceğini, gerçekleşmesini beklediğimiz daha doğrusu söylemiştik ve dört saatlik grafikte bu bölgeyi yakından inceleyecek olursak, bölge olarak şu an direnç hattının tam da olduğu bölgede tepki almış görünüyor. Burayı da dört saatlikte görünür hale getirelim. Evet. Beklentimiz bölge üzerinde kapanışlar olmadığı sürece tekrar seviye olarak bin yedi yüz bir nokta beş destek bölgesinin başlangıcı olması itibariyle takip edilebilecektir. Aksi halde bölge üzerinde yükselişler hızlı bir şekilde bin yedi yüz altmış beşin de üstünde bin sekiz yüz onlara kadar yükseliş yapma potansiyelini barındırdığını söyleyebiliriz. Çünkü henüz birinci, ikinci, üçüncü temas gerçekleşmediği gibi yeni bir dip noktası da gerçekleşmediği için yeni bir direnç hattı yok ve hepsi burada birikmiş durumda. Bu bölgeyi e, ciddi anlamda yakından takip etmemiz gerekiyor. Ve gelelim en büyük oyunların yaşandığı petrole. Haftalık grafikten takip ettiğimizi söylemiştik. Haftalık grafikten alt zaman dilimlerine kadar bu görüntüyü takip ediyorduk ve altmış dokuz kırk altı üzerinde kapanışını haftalık bazda gerçekleşmedi, gerçekleştirmediği sürece yapmadığı düzeltmeyi yapmak zorunda kalacak bir yerde artık dedik ve günlük grafiği takip edersek günlük grafikte de aslında bir sıkışma durumu söz konusu. Ee, daha önceki yükselişlere bakarsak düşüşler artık biraz daha hacimli ve yükselişler kısıtlı kalmaya devam ediyor. Bölgede takibi yapmamız lazım. dört saatlik grafiğe inersek daha sağlıklı bir sonuç elde edebiliriz. Mevcut sıkışma sonrası yükseliş yönlü kırılımı gerçekleştirdiğinde aslında yapının teknik olarak hedefi yetmiş bir nokta on yedi, ancak bölgede önemli bir haftalık ve direnç bölgesi olması bakımından tek seferde hareketini gerçekleştiremediğini görüyoruz. Hatta buradaki beklentimiz artık altmış altı kırk dokuz altında satış baskısının artacağını, bölgenin üzerinde tekrar yukarı yönlü hareketin devam etme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, şimdi hızlı bir endeks turu yapalım birlikte. Hatta endeks turu yapmadan önce şöyle bir pariteden bahsedelim size de. Şimdi sterlin Japon yeni grafiğimize şöyle bir bakacak olursak haftalıkta güzel bir direnç bölgesinde olduğunu görebiliyoruz. Günlük grafiğe geçecek olursak günlük grafikte de bölgeden önemli bir dönüş gerçekleşmesi ihtimaline karşı tekrar dört saatlik grafikte yükseliş kanalının dışında bir hareket gerçekleştiğini biliyoruz. Ve saatlik grafiğe kadar inersek küçük yatırımcı mantığıyla hareketin başlangıç yapabileceği seviyeleri aşağı yukarı tahmin etmiş olabiliriz. Burada gördüğümüz üzere birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü hatta destek seviyesi dört sefer çalışıp yükseliş gerçekleştirmesine rağmen burada bir sıkışma sonrası önemli bir de- destek bölgesi oluşturmuştu fiyat ve bölgenin altında eğer saatlik kapanışı dört saatlikle birlikte taçlandıracak olursa aslında düşüş yönlü bir hareket sterlin tarafından başlama olasılığı da var diyebiliriz ve hemen ardından endeks turumuz gelir. Evet, günlük grafikten de takip ettiğimiz endeks S P beş yüz ve üç bin dokuz yüz elli yedi nokta iki üzerinde güzel bir günlük kapanışını dün itibariyle gerçekleştirmiş ve aslında bölgenin artık destek olarak çalışması gerekecektir. Bölge üzerinde kaldığı sürece de günlük olarak beklentimiz neydi? dört bin seksen yedi nokta bir yapının teknik hedefi olmasına karşın orta vade dört bin yirmi iki nokta ikiyi de göz ardı etmemeliyiz. Artık buradaki beklentimiz değişti. Bölge üzerinde kalıcı kalıcılık sağlayacak olursa ilk beklentimiz ne olacaktır? dört bin yirmi iki nokta iki, onun ardından dört bin seksen yediye doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Hemen ardından Nasdaq grafiğimizi şöyle bir inceliyoruz. Ve dört saatlikte bölge üzerinde yükseliş yönünde tekrar direnç bölgesine kadar bir hareket olması muhtemel demiştik ve buradan tepkisini alarak güzel bir yükseliş hareketi içinde olduğunu görebiliyoruz. Ve yatay direnç hattının da üstünde kapanışın sonrası zaten teknik olarak beklenti on üç bin iki yüz doksan iki nokta yedi ve on üç bin üç yüz elli sekiz bölgesi olacaktır. Bölgenin de üzerinde hareketin devam etmesi durumunda son direnç bölgemiz ve önemli bir e, aslında arz talep bölgesi bulunuyor. on üç bin sekiz yüz yirmi yedi ve on üç bin sekiz yüz seksen altı bölgesi bir diğer yükseliş hareketine karşı takip edebileceğimiz direnç bölgesi olacaktır. Nasdaq'tan hemen sonra Dow Jones grafiğimizi de şöyle bir bakalım.
Evet, aslında dört saatlik ve günlük olarak takip etmeye devam ettiğimiz bir diğer endeks ve otuz iki bin yedi yüz seksen nokta beş dört saatlikte bölge üzerindeki yükselişe karşı ilk beklediğimiz seviyeydi ve bölgeyi tamamladıktan sonra tekrar burada güzel bir karar mumu, ardından bölge üzerinde kapanış ve yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görebiliyoruz. Baskı devam edecek olursa dört saatlik orta vade grafikte otuz üç bin dört yüz altmış altı hedeflerimizden bir tanesi olabilir ve günlük grafiğe bakacak olursak önümüz açık görünüyor. Tabii ki ilk önce dört saatlik, e, beklentimizin gerçekleşmesi gerekecek diyelim ve günün geri kalanında piyasayı sizler için takip etmeye devam edebilmek için yayınımıza burada son verelim. Öğleden sonra saat üçte soru cevap yayınında hem güncel piyasanın durumuyla alakalı hem de sizden gelecek sorularla birlikte değerlendirmemizi yapmak üzere müsaadenizle ayrılıyorum. Günün geri kalanında bol kazançlar dilerim. Öğleden sonra tekrar görüşmek üzere.